Merhaba sevgili Kılıçaslan Ortaokulu sakinleri. Bu hafta okulumuzda empati haftası. Biz meraklı muhabirler okulun her tarafına dağıldık. Bazı sorular sorduk. Bakalım sorularımıza nasıl cevaplar aldık. Evet Alara, arkadaşın üzgün olduğunda onu nasıl teselli edersin?
Ona ilk önce üzgün olduğu için onu teselli ederim. Mutlu ol derim. Mesela espriler yaparım.
Aa, süper, espri yapmak. Peki empati yapmak sana ne öğretti?
Empati yapmam arkadaşlarımı anlamamı öğrendim. Yani şu anda öyle.
Birisi sana bir sorununu anlattığında onu nasıl desteklersin?
Onunla empati kurmaya çalışırım. Onun yerine kendimi koyarım. Ve sorunun cevabını ona göre verir, ona yardım ederim.
Harika. Peki sen?
İlk önce onun yerine geçerim, empati yaparım. Sonra onu anlamaya çalışırım ve sorununu çözmeye çalışırım. Her zaman hayata iyi yönden bakmasını söylerim.
Süper, teşekkürler. Başka birinin duygularını anlamak neden önemli sence?
Çünkü insan haklı olduğu zaman, empati kurulmadığı zaman haksız çıkabilmektedir.
Evet, süper. Peki başka?
Aynı şey sadece insanlar için değil, hayvanlar için geçerlidir. Hayvanlar acıktığında veya susadığında empati kurarak anlayabiliriz.
Siz de hayvanlara bir kap su vermeyi unutmayın. Hiç başka birinin gözünden olaylara bakmaya çalıştın mı?
Daha önce hiç böyle bir şey denemedim ama denemek isterim.
Aynen, gözümü gözümden aldı ya. Yani evet.
Biraz yazı var. Senin gözün doktora götürelim.
He, süper. <laughs> Tamam. Arkadaşın bir şeye kızdığında ona nasıl yardım edersin?
Onun yerine kendimi koyarım ve tatlı bir sohbet açarım.
Birinin yerinde olsaydın ne hissederdin diye hiç düşündün mü? Mesela ne zaman?
Tabii ki de düşündüm. Mesela bir gün antrenman yaparken antrenmanda arkadaşım kötü bir şekilde sakatlanmıştı. Ben kendimi arkadaşımın yerine koyduğumda benim bile canım acımıştı.
Peki siz?
Ben mesela dışarıda arkadaşımla gezerken onun bir şeye üzüldüğünü gördüm. Kendimi onun yerine koyarak ben de onu teselli etmek için yollar alırım.
Sizce dünyada daha çok empati yapılsaydı nasıl bir değişiklik olurdu?
Yani hocalarımız bizi anladıkları için daha kolay sınavlar verebilirlerdi.
Anladım. Peki sizce?
Dünya çok güzel bir yer olurdu ve annelerimiz bize kızmazdı ve dünyada kadınlara şiddet azalırdı.
Evet arkadaşlar, sizce empatiyi kadınlar mı daha iyi yapar yoksa erkekler mi daha iyi yapar?
Bence empatiyi kadınlar tabii ki de daha iyi yapar.
Neden?
Çünkü kadınlar birlik ve beraberlik içerisindedir.
Kadınlar dedikodu da yapar ama.
Olsun, en azından sevmediklerimizi yapıyoruz.
Peki sizce?
Bence erkekler daha fazla empati yapar.
Neden?
Çünkü mesela ben maç izlerken biri gol attı, bir oyuncu gol attı diyelim. Ben de seviniyorum onunla beraber. Yani empati yaparım.
Arkadaşın bir şeye kızdığında onu nasıl teselli edersin?
Vallahi hiç teselli etmem. Gitsin başka yerde.
Peki sen?
Arkadaşımın sinirli olması çok normal bir durum. Bu yüzden ondan uzaklaşıp sinirinin geçmesini beklerim. Geçtikten sonra yanına gider onunla konuşurum.
Arkadaşın bir şeye kızdığında ona nasıl yardım edersin?
Arkadaşımla ilk önce konuşup o da yardım etmezse sonra bir iki oyun oynayıp geçebileceğini söylerim. Anlaşabileceğini söylerim.
Sizce empati kadınlar mı daha iyi yapar yoksa erkekler mi daha iyi yapar?
Kadınlar tabii ki de, çünkü daha anlayışlı ve daha samimiler.
Peki sizce?
Bence erkekler daha iyi yapar çünkü dostça yaklaşırlar. Arkadaşlarının lafını
Bir dakika, neyi kim erkekler daha iyi yapıyor ya? Ne oldu?
Empati.
Ya empati en iyi Beşiktaşlar yapar ama ya.
Çıkar göster dayı.
Biri seninle aynı fikirde olmadığında ne hissedersin?
<laughs> Yani açıkçası bunu bir örnekle anlatmak istiyorum. Mesela biri bana ben aslında matematiği seviyorum dediğinde cümlenin kalanını dinlemeden kaçıyorum. Ya matematiğin hayatımıza alışverişten başka bence pek de bir katkısı yok. Yani bu gibi durumlarda asla dinlemeden kaçıyorum.
Sen de öyle düşünüyor musun?
Ben de beni dinlediği zaman aynı fikirdeyse onu düşünüyorum. Yani onunla aynı fikirdeyim. Eğer beni dinlemiyorsa, benimle aynı fikirde değilse tabii ki de fikirde olmam.
Süper.
Seni üzen bir şey olduğunda başkalarının seni anlamasını ister misin?
Evet isterim. Mesela öğretmenlerim beni anlamasını isterim. Çünkü öğretmenlerimle ödevlerimde yanlış yaptığımda onların beni anlamasını isterim.
Neden?
Çünkü bazı öğretmenler ödevlerimizi yapmadığımızda bize kızabiliyorlar. Onların beni anlamasını isterdim.
Sizce insanlar birbirine daha çok empati gösterse dünya nasıl bir yer olurdu?
Dünyadaki herkes birbirini anlardı ve herkes birbirine kibar davranırdı.
Bombastic side.
Olaylar olmazdı.
Peki sizce?
Mesela saçım kötü olduğunda kimse benimle dalga geçmezdi. Çünkü herkes beni anlardı.
Arkadaşın sana kızdığında ona nasıl yardım edersin?
Bence arkadaşım bana kızdığında hemen giderim onun hal hatırını tekrardan sorarım. Ona hemen yardım etmeye çalışırım. Bana kızdığını belli etmem.
Peki sizce? Bence arkadaşımın dediği de doğru. Arkadaşımın yanına giderim, onun derdini dinlerim, nasılsın diye sorarım. Onu biraz sakinleştirmeye çalışırım ve kendimi affettiririm.
Başka birinin duygularını anlamak yani empati yapmak sence neden önemlidir?
Şimdi bir insan empati yapabiliyorsa o insan zaten bir insandır. Eğer bir insan karşısındakiyle anlaşamıyorsa o insan insan değildir. Eğer o insan insan değilse o insan zaten insan değildir.
Başka bir arkadaşın seninle aynı fikirde olmadığında ne düşünürsün?
Ben ona saygı duymam önce. Çünkü kendi kişiliğime bakarsak benim düşüncem her zaman diğerlerine göre doğrudur. Bu yüzden arkadaşım dediğini dikkate almam ve kendi düşüncem üzerinden yola çıkarım. Bu yüzden de empatiyi kullanmıyorum.
Şu an yanımızda 5. sınıflardan Boran var. Merhaba Boran.
Merhaba.
Öncelikle bir arkadaşının üzgün olduğunu nasıl fark edersin?
İlk önce onun yüzüne bakarım. Üzgün olduğunu anladıktan sonra onun yanına giderim. Onu ilk önce sakinleştiririm ve sonra bir yere oturturum. Sakin olmazsa daha çok üzülür çünkü.
Süper, harika. Peki empati yapmak sana ne hissettiriyor?
Kendini onun yerine koymayı bence anlatıyor. Çünkü kendini onun yerine koymazsan onun neler hissettiğini anlamazsın ve onun yaşadığı acıları hissetmediğin için nasıl acı çektiğini anlamazsın.
Süper.
Arkadaşın seninle aynı fikirde olmadığında onu dinler misin? Neden?
Evet dinlerim çünkü herkesin fikri farklıdır.
Arkadaşın bir şeye kızdığında ona nasıl yardım edersin?
İlk onun hakkında düşünürüm, sorarım. Eğer bir olay varsa veya bir kavga, kaşıntı bir şey varsa empati kurarım. Arkadaşımın canını yaktıysalar ben de onların canını yakarım. Matematikte kötüyümdür ama iyi çarparım.
Merhaba. Empati size ne öğretir sizce?
Empati bana insanlara yardım etmeyi, insanların duygularından anlamayı öğretir. Bu çok güzel bir şey.
Peki ya sizce?
Kendimi başkalarının yerine koymayı öğretir.
Bir arkadaşın üzgün olduğunda bunu nasıl fark edersin?
İlk öncelikle onun hal ve hareketlerinden bir şey olduğunu anlarım. Mesela benim yanıma gelirken genelde komik bir şekilde geliyor. Ama eğer normal bir şekilde geliyorsa ve söylediklerinde değişiklikler varsa bunu anlarım ve ona sorarım. Eğer inkar ediyorsa anlamaya çalışırım ve onun sorununu gidermeye çalışırım.
Empati yapmak sana sence ne öğretir?
Bir insan olmayı ve karşımdaki kişiyi anlamayı öğretir.
Hayırlı Ramazanlar.
<laughs>